Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte tahmin edin ne oynuyoruz? Tabii ki de düğmeye basma oyunu oynuyoruz. Bu birinci bölüm. Toplam üç bölüm çekeceğim bunda arkadaşlar. Şey, şurada bomba var, pat, patlamadı. Kaçın kaçın. Çabuk kaçın kaçın arkadaşlar. Buraya kadar. Yok yeter ya. Çok zarar vereceğini düşünmüyorum. Kaç. Çok zarar vermez. Hiç, hiç zarar vermedi. Ben büyük bir şey bekliyordum. Çok fena saniyeleri falan olduğu için. Aa, bu adam öldü ya. O kötü oldu. Hoppa. <laughs> Çok kolay. Para para para. Para. Los. Ah, ah. Evet evet. Bu, bu yine yapıyor yapıyor. Vay canına. Vay canına. <laughs> Kırmızıyı ben aldım. Kırmızıyı ben aldım. Lav geliyor diyor. Tabii ki buraya çıkıyor. <laughs> Başarılı. Ya bunlar hep öldü. Bunlar öldü. Bunlar öldü. <laughs> Ama ben yaşadım. Şunu alalım. Alalım. Vay canına. <laughs> Ama başardı. Düğmeye basma oyununda düğmeye basıyorsun. Ne, ne fark eder? Ah. Aa, bu, bu ne? Aa, bu nedir? Aa, çok korktum arkadaşlar. Ha, diken çıktı birdenbire. Lav geliyor diyor. Lav. Lav sizi öldürüyor diyor. Evet. Aa, bu ne? Hamster topu. E, biz hamster değiliz. Bizi çıkar. Çıkar bizi. O yere yaklaş. Aa, hamster topu olduk. Hamster topu. Hamster topu. Hamster topu. Ay, kaç çabuk çabuk. Çabuk hamster topu olmadı. Hamster. Ay, kaçın kaçın. Olamaz olamaz. Dikene batmayalım. Aa, au. Vay canına, dikene battım, yarı canım gitti arkadaşlar. Ben hepsi gider diye zannediyordum. Meteorlar diyor. Meteor yağacak. Arap geliyor. Geliyor. Au. Bana değiyor bir tane şey arkadaşlar. Vay ah be. Ah değdi. Neydi? Olamaz olamaz. Bu ne? Şiş kanka kanka diyorsunuz ama burada şey var. Burada yok. <laughs> Şiş kankaymış bence. Ha. Ne fa hiçbir farkı yok.
Şunu alalım. Tamam. Dans zamanı diyor. Yuhu yuhu. Yuhu arkadaşlar. Yuhu. <laughs> Dans. Dans dans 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 dans. Dans dans dans. Dans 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 dans. Yuhu. Dans dans dans. Dans dans dans. Dans. Dans bitti. Dans bitti kardeş. Bana ne, ben hala dans edeceğim. Kardeşim. Dans bitti. Bana ne, hala dans edeceğim. Ne? Aa, sonunda bu yaktı arkadaşlar. Hadi çabuk. Kırmızı bayrak, kırmızı bayrak, kırmızı bayrak. Bu arada o ben YouTuber'ım dedi. İm YouTuber. Bu ne? Maç ne? Ben anlamadım. Ha, dikenlerden mi kaçma? Ha, dikenler var arkadaşlar. Hem de karanlıkta. Hoppa, ben aldım. <laughs> Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hoppa hop. <laughs> Işınlanma çok iyi ya. Hoppa hoppa. Her şeye gidelim. Hop. <laughs> Çok eğlenceli. Neyse ışınlanmıyorum. Ha, ışınlandı sonunda. Arkadaşlar, bu neden böyle oldu ki hiç bilmiyorum. Uzaya gittik. Vay canına. What? Oh, oh be. Sonra uzayda değil. Dünyadayız. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ah be, ben alamadım. Anam. Bunlar ne? Ne? Bunlar ne yapıyor? Ben anlamadım. Hiç bilmiyorum. Hoppa. <laughs> Bu. Au au. Oluyor. Bakın or oraya ben geçmek istiyorum. Ben geçersem puyu oluyor. üç Philips yirmi diye birisi geçti. Ya direkt kazanacağız belli. Şöyle. <laughs> Çok kolay. Ah, oha, adam çok iyi atıyor. Vay be. Herkes burada. Yani çok ya of, bu kişinin karakteri çok güzel. Oo, merhabalar. Aa, oh, oh, oh. Vay be, biraz zordu.
Vay be. Ah. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşımla karışmayacağım. Video zamanında karışmak olmaz. Ne oluyor basketbol canavarlar? Hoppa. İsmim diyor. Muşa Jeff olacak. Daha ne olabilir ki? Ay yolluyorum. Yıldırımla eğlersem ölür müyüm? Yolluyorum düşüyor. Kaç, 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 kaç. Oğlum, aa, tamam bitti. Vay be. Au, geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç. Aa, ben neden böyle hep düşüyorum? Neyse. Hadi bakalım. <laughs> O düştüm ya. Başladım. Uçuşlar niye roket gelecekmiş? Ve burada olamaz. Woo, boynunu aç yap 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 yap. Au! Of ya, çarptım. Bu çok kötü. Çok kötü ya. Öf ya, öf ya, öf ya, öf. Ama olsun. Yine de pes etmeyeceğim. <laughs> Hadi pes, pes etmek bizim için göre değildir. Pes etmek kötüdür. Ve arkadaşım Muşa cepte buna dahil galiba. Ha. Yağmur yağıyor. Şaya yakıyor. O yapkı canım bakıyor. <laughs> Anne bunu biliyorum, aşağı doğru ineceğiz. Çabuk hızlı olmalıyız. A aşağı mı ineceğiz? Abi şey, e, olamaz, olamaz. Küpler yağıyor. Küp yağmuru, küp yağmuru. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar burada bu video on beş dakika olacak. Ama her yeri çarpıyorum. Aa, çabuk çabuk çabuk. Muşa cep boyuna çıktım. Ben de çıkmak istiyorum ha burada. Bak bak bak. Muşa cep ne haber? Ne haber? Bir dakika. Evet. Çabuk çabuk. Eh. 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 Vay be. Eh. Ne haber? Ne haber? Sen de mi YouTuber'sın? Bir dakika, ismimi söyleyeyim arkadaşlar. İsim.
Aa. Oy. Müşecep çıktı mı? Yok. Ay. Au, au, çabuk kaç, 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 kaç. Vay, vay be. Vay, vay, vay. Bu çok zor. Vay, vay be. Zor zor dayandım. Bu çok zordu. on beş dakika bir video. Aa, olamaz. Bir katil olacak. O yüzden kaçmalıyım. Kaç kaç kaç. The Killers. Acaba ka katil Fox bir diyordu. Ben, ben evin arkasında ölmem. Ben burada ölmem. Şu tez çarkımla çevireyim. Hop yop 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 yop. <laughs> Çok eğlenceli. Hoppa hoppa. Çık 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 çık. Biraz kasıyor ama olsun. Hadi bakalım. <laughs> Aklı kalla beni öldürüyor. Olamaz. Olamaz ya. Olamaz. Bu da şey bir bir bakayım. Evet bir. Kaç kaç. Çabuk çabuk arkadaş. Çabuk arkadaş. Kaç. Kaçamıyoruz. Bizi bir yere hapsetti. Olamaz. Olamaz. Kaçamıyoruz. Belki hapsetmemişti. Belki biz burada öldürmüş. Aa, evet. Bizi hapsetmemiş. Burası ölenlerin geldiği yermiş. Hey, anladım sanırım. Hop. Doğru. Evet arkadaşlar. Ya, söylemek zorundaydım. Adam çok işaretli arkadaşlar. O. Ya yaz yazıp diyorum ya. Öf. Of ya öf. Gerçekten öf. Arkadaşım bir ışığa yetti. Aa, olamaz. Hamster topu. Hamster. Hamster topu. Olamaz. Hamster topuna mahsur kaldık. Olamaz. Olamaz. Burada arkadaşlar video burada bitirmeyeceğim. Bu, bu hepsi topunda eğer arkadaşlar düşmezsek video bitireceğim. Düşersek video bitmeyecek. Hadi düşme. Oh tamam, düşmedi arkadaşlar. Arkadaşlar bitirişimi yapıyorum. Tap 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 tap.